Esenyurt Belediyesi'nde skandallar bitmiyor. Şimdi de 6 Şubat depreminden sonra toplanan yardımların çürütüldüğü ortaya çıktı. O zaman hayati öneme sahip malzemeler yerine ulaştırılmadı. Üstelik 2 yıldır da depolarda tutuluyor. Bebek mamaları tarihi geçtiği için çöpe atıldı. Mont, battaniye, yorgan gibi malzemeler küflendi. Kanal 7 Haber'den arkadaşlarımız Aybüke Şevval Yazıharman ve kameraman Enes Baysal o depolardan birinin içerisine girdi ve vicdanları sızlatan manzarayla karşılaştı.
Terör örgütü bağlantısı, usulsüz ihaleler ve şimdi de depremzedelere ulaştırılmayan yardımlar. Esenyurt Belediyesi'nde skandallar bitmiyor.
PKK-KCK silahlı terör örgütüyle ilişkili olduğu şüphesiyle gündeme gelen Esenyurt Belediyesi'nde skandallar bitmiyor. Şimdi öyle bir skandal gündeme geldi ki görenleri, duyanları insanlık ölmüş, insanlık bitmiş dedirtecek seviyeye getirdi.
Silahlı terör örgütüne üye olma suçundan tutuklanan ve görevden alınan eski Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in yerine görevlendirilen Can Aksoy'la birlikte belediyenin her birimi mercek altına alındı. Bu süreçte birçok usulsüzlük açığa çıktı. Ama asrın felaketinde depremzedeler için toplanan yardımların yerine ulaştırılmaması son nokta oldu. Esenyurt'ta belediye başkanlığı yapan hem Deniz Kemal Bozkurt'un hem de Ahmet Özer'in yardımları çürümeye terk ettiği ortaya çıktı.
6 Şubat depremlerinin ardından gerek valilikler, belediyeler, STK'lar gerekse hayırseverler gecesini gündüzüne katıp cansiperhane bir şekilde bölgeye yardımları ulaştırmak için uğraştı. Yardım toplayan yerler arasında Esenyurt Belediyesi de vardı. Depolarca yardım toplandı ancak ne yazık ki hiçbiri bölgeye ulaştırılmadı.
Esenyurt Belediyesi deprem bölgesine ulaştırmak üzere 2 yıl önce yardımları topladı. Bir ay boyunca belediye personelleri ve hayırseverler bağışlanan malzemeleri ayrıştırdı, koliledi. Hepsi tırlarla bölgeye gitmek için hazır hale getirildi. Onun dışında belediye bütçesinden de yardımlar için kaynak ayrıldı ve ihtiyaç duyulan birçok ürün satın alındı. Hatta öncelikli olan koliler belirlendi. Çocuk bezleri, biberonları, bebek patikleri hepsinin hazırlandığı gibi gitmesi gerekiyordu.
Ama hiçbiri yerine ulaşmadı. Esenyurt Belediyesi'nin depolarında çürümeye terk edildi ve birçoğu kullanılamaz hale geldi, kalanlarsa küf kokmaya başladı.
2 yıldır depolarda bekletilen ve küften, nemden çürümeye yüz tutmuş malzemeler aslında deprem bölgesinde en çok ihtiyaç duyulan ve hayati öneme sahip malzemeler. Bunların hepsi 2 yıldır depoda ve depremzedelere ulaşmak için bekliyor.
Bebek maması başta olmak üzere konserve ve bakliyatların da olduğu gıda malzemeleri de toplanmıştı. Ama tarihi geçtiği için hepsi çöpe atıldı. Belediye tarafından hazırlanan konteyner aşevleri de hiç kullanılmadı. Çünkü İstanbul dışına çıkmadı. Esenyurt'ta boş bir yere üzerinde belediye reklamlı etiketlerle bırakıldı. Şimdi depolardaki malzemeler tek çatı altında toplanıyor. Kullanılabilecek durumda olanlar ayrıştırılıyor ve sürecin tamamlanmasıyla hepsi deprem bölgesine ulaştırılacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.